Bu alıştırmada saatlerin nasıl söylendiğini göreceğiz. Bize örnekler verdi. Verilen örnekleri inceleyeceğiz ve sonra boş bırakılan yerleri biz dolduracağız. Örnekleri bir inceleyelim. Şurada er-rubu ifadesi var. Bu aslında dörtte bir demek. 60 dakikanın dörtte biri yani 15 dakika. Saatte çeyreği ifade ediyor bu. Er-rubu çeyrek. Şurada da sülüs ifadesi var. Bu kelime de aslında üçte bir demek. Çünkü 60 dakikanın üçte biri 20'dir. Dolayısıyla bu sülüs kelimesi 20 dakikayı ifade ediyor. Yani 20 geçe 20 kala ifadelerini kullanırken sülüs diyeceğiz. Çeyrek geçe çeyrek kala ifadelerini kullanırken rubu kelimelerini kullanacağız. Bir de geçe ifadesini kullanırken şurada gördüğünüz gibi ve kala ifadesinde ise şurada gördüğünüz gibi illayı kullanacağız. Şimdi şu örnekten başlayalım. Saat 1:15. Biri çeyrek geçiyor. Önce 1 diyeceğim. Es-saatul vahidetu. Saat 1. Sonra da kaç dakika geçtiğini söyleyeceğim. Geçiyor olduğuna göre V kullanmam lazım. V'yi kullandık. Kaç geçiyor? Çeyrek. Çeyrek ifadesi de el-rubu. Yani ifade es-saatul vahidetu ve rubu. Saat 1'i çeyrek geçiyor. Şimdi de şuraya bakalım. Saat 1'i 20 geçiyor. Önce 1 diyeceğim. Es-saatul vahidetu saat 1. Şimdi de geçiyoru kullanacağım. 20 geçiyor. V'yi getirdim. V'den sonra da bu 20'yi gösteren sülüs ifadesini kullandım. Es-saatul vahidetu ve sulus saat 1'i 20 geçiyor. Fakat şurada bir şeye dikkat edeceğiz. Önemli, bakın dikkat. Saat 1:40. Yani 2'ye 20 var. O zaman önce saat 2 demem lazım. Bakın es-saatu saniyetu saat 2. Fakat saat tam 2 mi? Hayır. 2'den 20 dakika eksik. Yani 1'e 20 var. O zaman bu eksikliği göstermek için illayı kullandım. Ardından da kaç dakika eksikse onu söyleyeceğim. 20 dakika eksikti. Sülüsen ifadesini getirdim. Es-saatu saniyetu illa sülüsen. Saat 2'ye 20 var. Şurada da saat 1:45 yani 2'ye çeyrek var. Önce saat 2 dedim. Es-saatu saniyetu saat 2. Fakat tam 2 mi? Hayır. 15 dakika var. O zaman eksik olan 15 dakikayı ifade etmek için illayı kullandık. Ardından da kaç dakika eksikti? 15 dakika. 15 dakikayı ifade eden rub'an kelimesini kullandık. Es-saatu saniyetu illa rub'an. Saat 2'ye çeyrek var.
İlla'dan sonra sülüsen, rub'an, bunlara dikkat edin. Bakın sülüsün değil, sülüsen. Bakın şurada sülüsü idi. Çünkü önünde V vardı. Geçiyor ifadesiydi bu. Burada ise sülüsen çünkü önünde illa var. Şurada da rub'an, önünde illa var. Şimdi bu verilen örneklerden yola çıkarak şu alıştırmaları biz yapacağız. Yapalım. Önce şuradan başlayalım. Saat 6'yı çeyrek geçiyor. Önce 6 diyeceğiz. Es-saatu sadisetu. Saat 6. Sadisetu 6. Şimdi de 15 geçtiğini söyleyeceğiz. O zaman V kullanacağız. V'den sonra da çeyrek ifadesini kullanacağız. Yani er-rubu kelimesi. Es-saatu sadisetu ve rubu. Saat 6'yı çeyrek geçiyor. Şuraya bakalım. Saat 11:45. Yani saat 12'ye çeyrek var. O zaman önce 12 dememiz lazım. Es-saatu saniyete aşrate. Bakın es-saniyete aşrete saat 12. Fakat saat tam 12 mi? Hayır. 12'den 15 dakika yani çeyrek eksik. O zaman eksiği de illa ile söyleyeceğiz. Önce illa diyeceğiz. Sonra da çeyrek ifadesini kullanacağız. Es-saatu saniyete aşrate illa rub'an. Saat 12'ye çeyrek var. Şuna bakalım. Saat 3:40. Yani saat 4'e 20 var. O zaman önce saat 4 diyeceğiz. Es-saatu rabi'atu. Saat 4. Rabia 4. Fakat saat tam 4 değil. 20 dakika eksik. O eksikliği de söyleyelim illa ile. Önce illa sonra da 20 ifadesini kullanacağız. Sülüs. Yani sülüsen. Aslında sülüs 20 demek değil. Sülüs 3'te 1 demek. Saatte 3'te 1 20 dakikaya denk geliyor. O yüzden sülüs ifadesini kullanıyoruz. Es-saatu rabi'atu illa sülüsen. Saat 4'e 20 var. Şuna bakalım. Saat 10:40. Yani saat 11'e 20 var. O zaman önce saat 11 diyeceğiz. Es-saatul hadiyete aşrate. Saat 11. El hadiyete aşrate. 11. Fakat 11'den 20 eksik. O eksikliği de illa ile söyleyeceğiz. İlla sonra da 20 ifadesini veren sülüs kelimesini kullandık. Es-saatul hadiyete aşrate illa sülüsen. Saat 11'e 20 var. Saat 9:45 yani 10'a çeyrek var. Önce saat 10 dememiz lazım. Es-saatul aşiratu. Saat 10. Fakat tam 10 değil. 10'a çeyrek var. O zaman 15 dakikalık eksikliği illa ile ifade ettik. Sonra da çeyrek ifadesini kullandık. İlla rub'an. Es-saatul aşiratu illa rub'an. Saat 10'a çeyrek var. Şuraya baktık. 8:20. Saat 8'i 20 geçiyor.
Önce 8 diyeceğiz. Es-saatu saminetu, samine 8. Sonra da geçiyor ifadesi için V'yi kullandık. 20 dakikayı da ifade etmek için sülüs kelimesini kullandık. Es-saatu saminetu ve sülüs. Saat 8'i 20 geçiyor. Şuraya bakalım. Saat 7:15. Saat 7'yi çeyrek geçiyor. Önce 7 diyeceğiz. Es-saatu sabiatu, saat 7. Sonra da 15 dakika geçtiğini V kullanarak ifade edeceğiz. V ardından da çeyrek ifadesi. Yani ve ruba. Es-saatu sabiatu ve ruba. Saat 12'yi 20 geçiyor. Önce 12 diyeceğiz. Es-saatu saniyete aşrate. Es-saniyete aşrate 12. 20 geçiyor ifadesi ve sülüs. Özetle geçiyor derken ve var veya kaldı, kala ifadeleri için illayı kullanıyoruz. Çeyrek ifadesi için rubu kelimesini kullanıyoruz. Fakat aynı ifadeyi kala ifadesinde, kala veya var ifadesinde rub'an, sonu en an şeklinde okuyoruz. Bakın geçiyor derken rub'u, var derken rub'an. Buna dikkat. Şimdi şu bulmacayı çözeceğiz. Bulmacanın soruları şurada. Onları yapalım. Birincisini zaten kendisi yapmış. Cem'u, çoğulu, kelimeti, sadik. Sadik kelimesinin çoğulu. Arkadaş. Sadik arkadaş demek. Yapmış zaten bakın. Asdika. Arkadaşlar. İkinciyi yapalım. Min, dendan anlamı veriyor. Vesail, araçlar, muvasalat, ulaşım. El-amme, burada toplu diye tercüme edeceğiz bunu. Yani el-muvasalat, el-amme, toplu ulaşım. Toplu ulaşım araçlarından otobüs anlamını veren hafile kelimesini kullanacağız. Üçe bakalım. Yumkin, mümkündür. En nerkebe, binmemiz. En nerkebe. Et tairete, uçağa. Hunake, orada. Hunake orası demek ama burada yer diye tercüme edelim. Uçağa binmemiz mümkün olan yer. Havaalanı anlamını veren matar kelimesi. 4. Şahsun, kişi. Yezhebu, giden. Min mekan, bir yerden, ila ahar, diğerine. Bir yerden diğerine giden kişi. Ona da yolcu anlamına gelen misafir kelimesini kullanacağız. 5. Es-sefer, yolculuk. Min mekan, bir yerden, ila ahar, diğerine. Bir yerden diğerine yolculuk. Bunun içinde yolculuk anlamını veren, Türkçe'ye de girmiş olan siyahat kelimesini kullanacağız. 6. Na'rifu, biliriz, tanırız, anlarız. Biha, onunla, el vakt, zamanı. Onunla zamanı anlarız. Saat.
7. Yümkin, mümkündür. En natira, uçmamız. En natira, uçmamız. Biha, onunla. Onunla uçmamız mümkün. Ve nezhebe, gitmemiz. İlâ mekânin âhar, başka bir yere, bir sür'atin, hızlıca. Yani binmemiz ve kendisiyle bir yere süratle gitmemiz mümkün olan şey. Nedir o? Şudur. Taira, uçak. 8'e bakalım. Cümletun, bir cümle. Nekuluha, onu söyleriz. Nekulu, söyleriz, ha, onu. Lil musafir, yolcuya. Etna'e, sırasında. El veda, veda sırasında. Veda sırasında yolcuya söylediğimiz cümle. İlel lika, görüşürüz. 9. Cem'u, çoğulu, kelimeti cedid. Cedid kelimesinin çoğulu. Cedid yeni demek. Cudut. Cem'u kelimeti saih. Saih turist. Turist kelimesinin çoğulu. Süyyah. Muradif eş anlamlı demek. Kelimeti zaman. Zaman kelimesinin eş anlamlısı. Vakt. Bulmacayı da tamamlamış olduk. Bu alıştırmada dağınık verilen kelimeleri anlamlı bir cümle oluşturacak şekilde toparlayacağız. Birinci cümle, fiili başa aldık. Zehebe. Ondan sonra öznelerini getirdik. Musafirat ve musafirun. Yani kadın ve erkek yolcular. Kadın yolcular ve erkek yolcular gitti. Sonra nereye gittiklerini söyleyeceğiz. Önce EA ifadesini verdik. İla, sonra da umre kelimesini getirdik. Zehebel musafiratu vel musafirun ilel umre. Kadın ve erkek yolcular umreye gittiler. İkinci de önce fiili getirdik başa. Seyarci'u dönecek. Kim dönecek? Özneyi getireceğiz. Ezahibun gidenler dönecek. Nereye gidenler? İlel umre. Umreye gidenler. Bakın önce ilayı sonra umre kelimesini getirdik. Ne zaman dönecekler? Bade den sonra yevmeyn iki gün. Yani iki gün sonra. Umre'ye gidenler iki gün sonra dönecekler. Burada da önce fiili başa aldık. Sellemtu, selamladım. Kimi selamladım? Onun başına ala getirmem lazım. Getirdim. Selamladığım kimler? Ezzahibin, gidenler. Gidenleri selamladım. Nereye gidenler? İlel hac, hacca gidenler. Hacca gidenleri selamladım.
Bu alıştırmada da verilen kelimeleri aşağıdaki boşluklara doğru bir şekilde yerleştirmemiz isteniyor. Birincisini kendisi yapmış. Bakalım. Yukaddemu sunulur, takdim edilir. Eşşay, çay, lil musafirin, yolculara, izafeten yanında veya ek olarak ila taam. Taam yemek. Yemeğe ilaveten. Yemeğin yanında. Fittayra, uçakta. Yani uçakta yolculara yemeğin yanında çay ikram edilir. Şunu yapalım. Ra'eytu gördüm. Enne zahibat gidenlerin ilel hac, hacca gidenlerin mesruratun sevinçli olduklarını lil gaye çok. Yani hacca gidenlerin çok sevinçli olduklarını gördüm. Hel entum musafirun yolcular. Hel entum musafirun yolcu musunuz? İlel Bahreyn. Bahreyn'e mi yolcusunuz? Bahreyn'e mi gidiyorsunuz? Mel mesafe, bakın ma el mesafe değil, mel mesafe. Mesafe nedir? Beyne arası demek. Ankara ve İstanbul. Ankara ve İstanbul arası mesafe ne kadardır? Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.